Ve tövbe estağfurullah böyle bir, bir şey olmuş ya. 16 numara kutsal damacanadan ıslak don. Çoluk çocuk sahibi olurum. Ne güzel işte. Ne yapalım işte. Abi. Don ıslak ya araya giriyor. 15 numara Recep vediten, balık türleri. Derinliği 55 metre olan koyumuzda tam 300 çeşit balık türü yaşamaktadır. Saydın mı lan? Anlamadım. 300 çeşit balık diyorsun da saydın mı diyorum elinle? <laughs> e saydım tabii efendim. Say lan! Sayarım efendim, ne olacak yani? E, Lüfer, Kefal, Karagöz, Mezgit, e, Müren, e, Yılan Balığı, Çinekop, e... Kalkan! E, i̇şte, Kalkan! Lüfer, saymış mıydım ben? E, ne oldular? lan? Hani çeşit balık vardı burada? 291 tanesi nerede lan? Dingil! 14 numara Vizontel'den Akü. Baba, akü yok. Şarjı mı bitmiş lan? Tabi. Farları açıp bırakırsan, ne olur bile. Baba, akü komple yok, çalmışlar. Oy! Ha, kapı açmışlar, bir de akü çalmışlar. E kapı açtınız bari akü çalmayın. Akü çalmamış olsalar hani... 13 numara, Gora'dan Bereş Badana. Aa! çalıştır, bileğini çalıştır. Hocam sakın ölüm badırasını bedavaya getiriyor olmayasın. Unutma, gücünü iyilik için de kullanabilirsin. Ya karitenin nesini iyilik için kullanacağım abi? Ağzına ağzına vuracağım işte ya. Saçmalama! On iki numara, kutsal damacan eden, arkadan ağır sallama. Çocukları. Or... <laughs> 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 Senin <laughs> evladı, memleketi soydun. Yavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktım onu gördü galiba. Ya, ya sen, sen ne yaptın? Buraları temizledim işte. Bir şeyler yaptım. Ha. <laughs> <laughs> <Bak. gülüyor> bir şey mi dedim? Doğru etti. Efendim abi? Bir şey mi dedim? Yok abi. Biz arkadaşla bayili düşünüyorduk. Hani burada nasıl dururdu? Büyük mü gelir, düşük mü gelir dükkan diye. Ha? <laughs> Aydik abi. Bu bir numara. Recep İvedik'ten teknik servise sallama. Şimdi bu müşteri memnuniyeti için kayıt oluyor mu bu konuşmamız? Oluyor. Evet, oluyor. o zaman bunu dinleyen bütün teknik servisine Allah bin belası gibisin diyorum. On numara, vizyon teleden Fikri'nin çıldırdığı an. Beliham'ın tükana geldi dedi, Fikri abim dedi git dedi, tükandan dedi, istediğin dedi, takımı al dedi. Her radyodan dolayı kendisine borcumuz vardı ya, ona ben. Ona mahsup ben. Evet abi. Sen de bunu yedin. Evet abi. Çay söyleyeyim abi. Of, yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Kodo. <laughs> <laughs> 9 numara buradan İngiliz turiste halı kazı. Bu halımızda ise otantik desenler yoğunlukta olup çok kıymetli bir parçadır. Eli belindedir motifin adı. Samimiyetimle söylüyorum bunu dokuyan çocuk kör oldu ya. Yani. Sekiz numara kutsal damacanadan evde yellenme rezaleti. Günaydın. <laughs> Günaydın Deniz Hanım. Yedi numara Recep Vedik'ten kapıya Al. Kapı benim kapım olduğunda bir problem yok. Pis sapık. Altı numara Vizyon Teleten, Fikri'nin çapkınlık anısı. Neden Feri nerede? Ben orada manita var. Feri Cansel'e benzediği için ben Feri diyorum. Asıl ismi Gülşen. Arkadaşlarda da Münevver diyor. Yalnız kaldığımız zaman da ben kuzu diyorum. <laughs> ya o kadar güzel ki. Şey. <laughs> Beş numara. Buradan derginin sayfaları. Ne kadar dur buradasın bak. Sekiz yıl oldu. Yani. Dört numara. Kutsal damacanadan. Anti prezervatif söylem. Nasıl ses kapı? This is prezervatif kaptan. Ya iş payız. Bakın nasıl ses benim. Aşıklar. Canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan. Res, yani et ete değmesi lazım kaptan. Üç numara, Recep İvedik'ten Roberto Carlos. Arımanı mı soktun, ne olmuş böyle ya? Toynağa dönmüş bunlar, niye böyle oldu bunlar ya? He? Bacakların Roberto Carlos gibi olmuş, ayakların affedersin inek toynağına dönmüş. Yalıplik var seninde. İki numara. Viç Tele'den Ankara. Ankara'yı diyorum. Avucum nesi gibi bilirim Yukarı Erenci'dan mısınız? Hayır. Bir tane orada anten var. Aşağı Erenci. Hayır kardeşim. Ortada hani bir tane park var oradan mı? Ankara'da. Hayır kardeşim hayır. Fikri benim adım? Ne konuşsun lan Karayla? Kim? Karı benimle konuştu. Ankara'ya gelince beni arafa. Adresini verdi. Tamam. Ya şu dükkana gidelim de yazalım unutmadan. Bir numara. Buradan Erşan Kuleri'nin Oscar'a aday senaryosu. Benim adım Erşan Kuleri. Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabi canım tabi. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı, bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı. Sonra hepsi uşağı. Tabi tabi. Bastır afişi. Seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi. Ve liste dışı, zirvenin de zirvesinde bir sahne. Kutsal damacan atan, kaptana rest ve terki diyar. Yok böyle bir model. Get out on my ship. Kaptan, milletin içinde var mı ayıp oluyor ha? Get out! Lan amma değerli gemim var. Get out! Bağırma lan milletin içinde! How? How? Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Eyvallah, eyvallah. eyvallah. O kadar vesairemiz var ya. nereye gidiyorsun der bir insan. Ya.